Şey miydi ben?
2019'da Bursa seminerinize katılmıştım.
Wow.
Ben yaklaşık 7-8 sene boyunca aft problemi yaşadım. Çok basit gibi görünüyor ama kesinlikle insana hayatı zehir eden, inanılmaz berbat bir hayat, yani hayat kalitem tamamen düşmüştü.
Of.
Tabii o dönemde çok doktor gezdim. Yani Bursa'da gitmediğim doktor kalmadı. Doktora hatta şunu söylemiştim. Yani benim artık neyim var lütfen çözün. Hani kanser miyim neyim, ben artık çok hani sıkıldım. Yani yaşamak istemiyorum dediğimi hatırlıyorum doktora. Ve doktor hatta boğazıma baktığında ya gerçekten bu acıya nasıl katlanıyorsun demişti. Böyle bir tane iki tane afttan bahsetmiyorum. Küçük dilimde bile aft çıkıyordu. İşte dilimde aft çıkıyordu. Dudak içimde yani 4-5 tane birden çıkıyordu. İşte konuşmakta zorlanıyordum. Su içmek bile eziyetti. Yüzüm sürekli asıktı. Hep asık suratla geziyordum. Yani berbat geçen bir 6-7 yıldı ve inanılmaz ilaçlar kullandım. İşte Behçet testi, gen taraması, her şey yapıldı. Hiçbir vitamin eksikliğim yok, hiçbir problemim yok ve yani hiçbir şey olabileceğine inanmıyordum. Yani o kafayla size yaklaşımım çok olumsuzdu. Hiçbir işe yaramayacak dedim. Seminerden işte bir süre sonra iyice artık konuyu çünkü seminerde benimsemiştim. Tam olarak o ana gittim. Yani sadece hani farklı çalışmalar yaptım kendime ama bununla ilgili gerçek noktayı hani bu işte ağızdaki aftlar bir şeyden kurtulamama, söyleyememe, hani elde edememe ve kurtulamamadan dolayıydı.
Aynen öyle.
Benim de onunla ilgili özel bir konum vardı. Bir sohbet esnasında aklıma geldi o an. İçime attım.
Okey.
Yani böyle kendimi çok kasmışım bu konuda. Çok kısmışım.
Hı hı.
Baskı altında hissetmişim. Güvensiz hissetmişim diyebilirim bu konuyla ilgili. Ve onu attığım anda içimden, yani o anı hatırlayıp yani ben buna nasıl takılı kalmışım, bu kadar aciz değilim dediğim anda her şey rahatladı yani. Yani o ana gittim, bir anda yaşadım. Hani inanın duyguya bile girmedim. Yaşadım ve o birkaç gün içinde ben <laughs> bir daha hiçbir şekilde geriye dönmedim. Yani bu yaralar tamamen bitti ve özel hiçbir şey kullanmadım çünkü zaten hiçbir ilaç beni iyileştirmedi. Tamamen bu travmayı hatırlamakla her şeyden kurtuldum ve hani önce bir inanamadım acaba falan diye. Ama şu anda işte mesela o zamanlar sütü tamamen hayatımdan çıkarmıştım. İşte ceviz gibi. Bazı cevizi yıllarca yiyemedim mesela. Domatesi, salçayı yıllarca yiyememiştim. Hepsini test etmeye başladım. Acaba dokunacak mı diye ve artık hiçbir şey kesinlikle dokunmuyor. Yani bu tamamen bu travmadan kurtulmakla gerçekleşti.